Gelir de karnım doyar.
Oo Abdullah amca, hoş geldin. Nasılsın? Nasıl gidiyor pehriz?
Dur sana oturup da anlatayım. Verdiğim perize budur gayretim. Bundan başka uyuyamıyorum doktor bey. Üç sepet yumurta sabah kahvaltım. Teker teker sayamıyorum doktor bey.
Ne? Günde sabah kahvaltıda üç sepet yumurta mı yiyorsun?
İki leğen pilav, bir yağ ayran. İster yağlı olsun ister yavan. Yanına keseyon 5 kilo soğan. Yiyon yiyon doyamıyorum doktor bey. Üç tencere bamya yerim pişince. 20 tas su içip biraz koşunca. Her tarafım sökülür karnım şişince. Sağlam göğnek giyemiyorum doktor bey. Sinci acımdan çoktan ölürdüm. Sağ olsun komşular ediyor yardım. Bir kuzudan fazla yemem söz verdim. Ayıp olur ceme yok doktor bey. Bazı az geliyor beş kasa hurma. Yedi lahanadan yapıyoruz sarma. Onu da mı yedik diye hiç sorma. Utanıyorum diyemiyorum doktor bey. Günde iki çuval unum gidiyor. Avradım her sabah ekmek ediyor. Bir kazan fasulye gönülde yediyor. Arttırmaya kıyamıyorum. Doktor bey, senede 40 dönüm ostan ekerin. Benden başka kimse yemesin derin. Kavunu karpuzu kabuğuyla yerim. Acelemden soyamıyorum doktor bey. Bilmem Saraplı nereye gider. Buymuş kısmetim, buymuş kader. Bir günde yedim işte bu kadar, daha fazla yiyemiyorum doktor bey.